Huzura Doğru.
Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam çok önemli bir sorumuz var bugün. Bu zamanda özellikle tabii, her zaman önemli de bu zamanda çok daha önemli sanki. Çocuk terbiyesinden bahsediyorum yani, sözü oraya getireceğim. Ana baba elinde emanet tabii çocuklar. Bu emanete de hıyanet etmemek lazım. Emanete sahip çıkmak lazım. Çocuğun hem dünyasını hem ahiretini işte kurtarmaya çalışmak lazım falan. Da işte dediğimiz gibi bu zamanda zor. Küfür rüzgarları var, her yerden esiyor. Çocukların elinde üstün teknolojik aletler var. Her şeye ulaşabiliyorlar. Anne baba ikinci planda, üçüncü planda kalıyor bazen. Dolayısıyla zor bir zamandayız. Çocukları terbiye etmek için bir anne baba nelere dikkat etmesi lazım bu zamanda veya nasıl uğraşması lazım?
Şimdi Mustafa Bey, bir kimse bir şeyle dertliyse Allah-u Teala mutlaka kolaylık ihsan eder. Yani bir anne baba benim çocuğum ateşte yanmasın derdiyle dertliyse Allah-u Teala ummadığı şekilde önüne kitap çıkarır, yardımcı çıkarır, rehber çıkarır, mutlaka çıkarır.
Ümitsiz olmamak lazım diyorsun.
Evet.
Evet.
Ahir zamanda da olsa mutlaka aynı çıkartır. Mesela bu çocuk terbiyesi. Adem Aleyhisselam'dan itibaren başlıyor bu.
Yani
Başlangıçta başlıyor. Şimdi 15 ve 16. yüzyılda yaşamış İslam alimlerin ve evliyanın büyüklerinden ve Hazreti Bekir'in soyundan olan bir zat var. Celaleddin Devani Hazretleri. Bu zat çocuk terbiyesi hakkında buyuruyor ki 15-16. yüzyılda çocuk terbiyesiyle alakalı. Çocuk dünyaya gelince 7. günü ona isim koymalıdır. Düşünüp iyi bir isim koymalıdır. Taş, kaya, toprak değil yani, tamam mı? Vardı benim öyle meslek hayatımda şey var. Ya bir tuhafıma gitmişti. Kaya Bey, Kaya Bey derlerdi bana. Kaya. Kaya.
ben daha yeni duydum, birisi aradı dinleyicimiz. Torunu olmuş, adını gökyüzü koymuşlar.
Allah Allah.
Bir daha olursa yeryüzü koyun dedim ben de. <laughs>
Düşünüp iyi bir isim koymalı. Çünkü rastgele bir isim konursa ömür boyu ona sıkıntı verebilir. Bunun için de kız ve erkek çocukları için, mesela Türkiye takviminde kız ve erkek çocukları için böyle her gün her sayfasında isim var. O isimlerin hepsi uygun ve seçilmiş. Ve isim koyarken efendim cennette bir köşenin ismiymiş, cehennemde bilmem nesiymiş. Öyle değil ya.
Cennette bir taş.
Cennette bir taşmış falan. Ya o değil şey yapan. Daha önce yaşamış din büyüklerinden. Eshab-ı kiram olur, tabi'in, tebe-i tabi'inden olur. Bunlardan birisinin ismi. Veyahut da aynı şekilde sahabiye olan hanımlar var, evliya olan hanımlar var, saliha olan hanımlar var. Onlardan birisini kızına koy. Peki ne faydası olur? Ne faydası olur? Onlardan birisinin ismini koyduğun zaman yarın mahşer yerinde hesabı görülürken eksiklik varsa Allah-u Teala onun ismi sebebiyle meleklere sorar. İsmi kime benzer? İsmi kime benzer? Sevdiğin kullardan birisine benziyor ismi. Ya ismi sebebiyle şefaate kavuşur ve kurtulur. Çocuğunu kurtarmış oluyorsun. Gökyüzü koydun, taş koydun, kaya koydun, yağmur koydun. Ne olacak? Bir şey olmayacak. Gökkuşağı koydum. Kimsenin koymadığı isimler koyacakmış. Caniko koy, Haniko koy, değil mi? <laughs>
Vardır belki hocam.
Evet, vardır belki.
<laughs> Beklenir yani.
Çünkü rastgele isim konursa ömür boyu ona sıkıntı verebilir. Bunun için çocuğa iyi isim koymaya dikkat etmek çocuğun babası üzerindeki haklarındandır. Süt emme zamanı bitince terbiyesiyle meşgul olmalı, kötü ahlak ve huy edinmesine engel olmalı. Çünkü çocukların kabiliyetleri kemal üzeredir. Tabiatının meyli ise kötülükleredir. Çocuk bozulabilir. Bunun için iyi ahlaklı olmasına dikkat etmeli ve bunda bir sıra gözetmelidir. Çocukta ilk görülen göze çarpan duygu hayadır, utanmadır. Hayanın çokluğu fazilete işarettir. Çocukta haya hasleti görünce daha çok ihtimam etmelidir. Mesela çocuğa günah olmuyor. Kız ve erkek çocuklarını mesela bir şortla çıkartıyor, gezdiriyor anne baba. Küçükken hayasını yok ediyorsun o kız ve erkek çocuğu. Ondan sonra o kız, o erkek çocuk yani uğrayan dolaşır yani.
Onu normal kabul eder artık.
Tabii normal kabul eder.
Onun için normal.
Tabii onlar sadece üzerinde bir şort kalmıştır. Onu da atar yani.
Yani.
Biz yedek subay okulundayken baktım bir tane şey vardı. Neydi ya? Fizik öğretmeni mi diyorlardı, öğretim üyesi neyse falan filan. Müslüman değil. Müslüman değil. Şimdi askerde görmüşsündür umumi hamamlar, herkes giriyor falan. Ya şimdi birazcık aynı şekilde hani böyle dört dörtlük olmasa bile imanı olanlar şortla geliyor oraya, tamam mı?
Evet.
Bunlar şortu mortu hepsini çıkartıyordu.
Maalesef.
Hepsi. Ha, dedim iman yok, haya da yok. İman yok, haya da yok. İlk terbiye çocuğu kötü arkadaşlardan men etmek, alıkoymaktır. Çünkü çocuktan ruhu temiz bir ayna gibidir. Karşısında olanı hemen tutar alır. Bundan sonra İslam'ın şartlarını, dinin emirlerini, sünnetin edeplerini öğretmeli ve bu öğretme işine devam etmeli. Öğrenmek istemezse müsamaha etmemeli, devam etmeli. Gerekirse azarlamalı. Fakat yaşı ve kabiliyeti göz önünde bulundurmalıdır. Nitekim dinimizin hükmüne göre 7 yaşında namazı öğretmeli, kıldırmalıdır. Eğer 10 yaşına gelir de kılmazsa azarlamalı, hatta dövmeli. İyileri övmeli, kötüleri ayıplamalı diye uzun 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 anlatmış bu zat. Uzun uzun anlatmışlar. Ve bir de buyuruluyor ki insanlar yasaklara karşı meyilli ve haris olurlar. Çocuğa her şeyi yapma, etme. Yapma, etme de yapacağı alternatif göstermen lazım. Onu okuma. Yok, iyice bir şey koy önüne. Değil mi? Alternatif koyuyorsan yapma, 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 yapma. Ondan sonra ve burada da aynı şekilde anne baba kendilerini yetiştirmesi lazım. Ve annenin söylediğinin sözün arkasında baba da durması, babanın söylediği sözün arkasında da anne durması lazım. Anne bir şey koyuyor, babası diyor ki baş verin siz annenizi yapın gitsin. Baba bir şey koyuyor, anne diyor ki siz baş verin babanızı, anlamaz o. Cahilin tekidir. Siz aynı şekilde devam edin diyorsa o çocuk artık eyyamcı olur.
Evet.
Anasına başka türlü, babasına başka türlü aynı şekilde şey yapar. Sonra ikisi de zapt edemez o çocuğu. İkisi de zapt. Kim yaptı? Kendiniz yaptı. Başka birisi yapmadı ki. Kendi kendinize yaptınız. Mesela yemek yeme adabı olsun, helaya girip çıkma adabı olsun. Hele şimdi klozetler olduğu için bakıyorsun iş yerlerinde falan. Siz de şahit oluyorsunuz Mustafa Bey. Adam helada cep telefonu takır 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 konuşuyor. Evlerde çok yerde şimdi klozet yaygın. Çocuk orada aynı şekilde klozette iş yaparken yanında telefonunu götürüyor, tabletini götürüyor. Ona mani o. Çünkü helada konuşmak mekruhtur ya, günahtır yani. Fazla eğlenilecek yer değildir. İşini bitireceksin, aynı şekilde çıkarması lazım. Bunları anne baba öğretmesi gerekir. Ne yapalım, ileride öğrenir. Ha, ileride öğrenir. Nerede öğrenecektir? Çirkin sözler, dinimize uymayan sesleri dinlemekten men etmeli, vazifelerini bitirmeden ve sıkıntı çekmeden yemeğini vermemelidir. Dolayısıyla ama işte benim yavrum böyle olmasın, anam şöyle olsun falan, kendisi sıkıntı çekmiştir, benim çocuğum sıkıntı çekmesin diye. Kalk deyince peynir, kuk deyince aynı şekilde ekmek verirsen o çocuk yarın ileride anarşist olur. Önce seni öldürür. Değil mi?
Veya döver önce. Sonra öldürür. Dolayısıyla efendim çocuk sadece doğurmakla değil, onu terbiye etmek. Onu terbiye etmek, terbiye edebilmek için de ehl-i sünnet alimlerin kitaplarını mutlaka okumak lazım. Mesela bizim tavsiye edeceğimiz, bu zaman zaman burada alıntı yapılan Hakikat Kitabı'nın yayınladığı İslam Ahlak kitabı var. Orada Mızraklı İlmihal var. Ondan sonra Eğul İlmihal var ve bir de kötü huylar anlatılıyor 40 tane.
O kitabın içinde.
O kitabın içerisinde. Dolayısıyla bu kitabı anne baba güzelce okuyacak. Sonra da o çocuğuna yavaş yavaş okutarak sindirecek. İnşallah Teala salih saliha bir evlat olur.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allahü Teala'ya yemin ederim ki bir kimse Uhud dağı kadar sadaka verse, eshabımın verdiği bir avuç arpanın sevabına kavuşamaz.
Arşa olan zuhur zılliyetten yüksektir, uzaktır. Kimsede bu kabiliyet yoktur. Arş-ı ilahi alemi halk ile alemi emr arasında geçittir. Arşa olan zuhurun onda biri arifin kalbinde yoktur. Arş-ı ilahi o azametiyle beraber mekanlı olduğundan ruha nispet ile hardal tanesi kadar değildir. Uruçlar ve zuhurlar mahlukların hakikatlerinin sonuna kadardır. Uruçta mertebelerin sonu namazın hakikatıdır. Azimet haramla mübahların fazlasından sakınmak, ruhsat haramlardan sakınmaktır. Askerin beytül malden maaş alması cihada mani değildir. Cihat sevabını gidermez.
Aşkı sardı ben neyleyim, bu sırrı kime söyleyeyim? İçimdeki şu yarayı Muhammed'e arz edeyim. İçimdeki şu yarayı Muhammed'e arz edeyim.
Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban can Ahmet'e. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban can.
Taktım boynuma fermanı, basmam ben hakkı dermanı. Haber verin Muhammed'e, oldum ben onun hayranı. Haber verin Muhammed'e, oldum ben onun hayranı.
Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e.
Gideceğim, gideceğim, bu dünyadan gideceğim. Nasihat kâr etmez bana, Muhammed'e gideceğim. Nasihat kâr etmez bana, Muhammed'e gideceğim.
Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e.
İmanı ve farzları ve haramları öğrenmek, bilmek de farzdır. 33 farz meşhurdur. Bunlardan dördü esas olup namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hac etmektir. İman ile beraber bu dört farz İslam'ın şartıdır. İman edip de ibadet edene, yani bu dört farzı yapana müslim veya Müslüman denir. Dördünü birden yapıp da haramlardan kaçınan tam Müslümandır. Bunlardan biri bozuk olur veya hiç olmazsa müslümanlık bozuk olur. Dördünü de yapmayan mümin olsa da müslümanlığı tam değildir. Böyle iman insanı yalnız dünyada korursa da ahirete imanla gitmek güç olur. İman muma benzer. Ahkâm-ı İslamiye mum etrafındaki fener gibidir. Mum ile birlikte fener de İslamiyettir ve dini İslam'dır. Fenersiz mum çabuk söner. İmansız İslam olamaz. İslam olmayınca iman da yoktur.
Din, insanları saadet-i ebediyeye götürmek için Allahü Teala tarafından gösterilen yol demektir. Din ismi altında insanların uydurduğu iğri yollara din denmez. Dinsizlik ve kâfirlik denir. Allahü Teala Adem aleyhisselam'dan beri her 1000 senede bir peygamber vasıtasıyla insanlara bir din göndermiştir. Bu peygamberlere salavatullahi teala aleyhim ecmaîn resul denir. Her asırda en temiz bir insanı peygamber yaparak bunlar ile dinleri kuvvetlendirmiştir. Resullere tabi olan bu peygamberlere de nebi denir. Bütün peygamberler hep aynı imanı söylemiş, hepsi ümmetlerinden aynı şeylere iman etmeyi istemişlerdir. Fakat dinleri, yani kalb ile, beden ile yapılması ve sakınılması lazım olan şeyleri başka başka olduğundan İslamlıkları, Müslümanlıkları da ayrıdır. İman edip de kendini ahkâm-ı İslamiyeye uyduran Müslümandır. Ahkâm-ı İslamiyeyi kendi arzularına, keyiflerine uydurmak isteyen kâfirdir. Bunlar bilmezler ki Allahü Teala dinleri nefsin arzularını, keyiflerini kırmak ve taşkınlıklarını önlemek için göndermiştir.
Ben yürürüm
Enes bin Malik Hazretleri radıyallahu anh. 2. bölüm. Enes bin Malik Hazretlerini anlatmaya devam ediyoruz. Henüz 10 yaşındayken Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hizmetine başlayan ve onun eşsiz sohbetlerinde bulunan bu büyük sahabi Efendimiz aleyhisselam'ın dua ve teveccühlerine kavuşmuştur. O Kur'an-ı Kerim'in tefsirini bizzat Efendimiz aleyhisselam'ın mübarek ağzından duymuş, en çok hadis-i şerif rivayet eden eshab-ı kiramdan olma şerefine kavuşmuştur. Enes bin Malik Hazretleri 2230 hadis-i şerif rivayet etmiştir ki muazzam bir hizmettir bu. Bir gün Efendimiz aleyhisselam Enes bin Malik'e şöyle buyururlar: Ey Enes! Biliyor musun, mağfireti, bağışlamayı gerektiren hususlardan biri de Müslüman kardeşini sevindirmendir. Onun üzüntüsünü giderirsin yahut içini rahatlatırsın yahut ona bir mal verirsin veya borcunu ödersin yahut kendisi olmadığı zaman çoluk çocuğuna göz kulak olursun.
Enes bin Malik Hazretleri kudreti sonsuz olan Cenab-ı Hakk'ın yaratılmış ve yaratılacak olanların her yönden en üstünü olarak yarattığı Efendimiz aleyhisselam'ın eşsiz üstün güzel ahlakıyla ilgili bizzat şahit olduğu bazı hadiseleri şöyle anlatır. Resul aleyhisselam hastayı ziyarete gider. Cenaze arkasında yürür, çağrılan yere giderdi. Eşeğe de binerdi. Resul aleyhisselam'ı Hayber gazasında gördüm. Yuları bir ip olan eşek üzerindeydi. Resul aleyhisselam sabah namazından çıkınca Medine çocukları ve işçileri su dolu kaplarını önüne getirirler, mübarek parmağını içine sokmasını dilerlerdi. Kış ve soğuk su olsa da her birine mübarek parmağını sokar, gönüllerini yapardı. Bir küçük kız Resul aleyhisselam'ın elini tutup bir iş için götürseydi, birlikte gider, sıkıntısını hallederdi. Enes bin Malik Hazretleri yine anlatır ki, Resul aleyhisselam'la birlikte gidiyordum. Üzerinde bürdü necrani vardı. Yani Yemen kumaşından bir palto vardı. Arkadan bir köylü gelip yakasından öyle çekti ki paltonun yakası mübarek boynunu çizdi, yeri kaldı. Resul aleyhisselam onun bu haline güldü. Ona bir şey verilmesi için emir buyurdu. Enes bin Malik Hazretleri Efendimiz aleyhisselam'ın birçok mucizesine şahit olduğu gibi yine bizzat kendisinin yaşadığı bir mucize ise şöyledir. Enes bin Malik Hazretlerinde Efendimiz aleyhisselam'ın mübarek yüzünü sildiği bir mendili vardır. Enes bin Malik Hazretleri bu mendille yüzünü siler ve kirlendiği zaman bunu ateşe bırakır. Kirler yanar, temizlenir, mendil ise asla yanmaz ve tertemiz olur. Enes bin Malik Hazretleri Efendimiz aleyhisselam'ın eşsiz tevazu ve merhametiyle ilgili de yine kendisi ve ailesinden bir örnekle şöyle anlatır. Resulullah Efendimiz aleyhisselam daima evimize gelip gider ve bizi memnun etmek için her şeyi yapardı. Resul-i Ekrem'in bizimle olan yakınlığı o dereceye varmıştı ki hepimizi ayrı ayrı sevindirir, benim ana tarafından kardeşim olan bir çocuğu çeşitli latifeleriyle eğlendirip neşelendirirdi. Namaz vakti geldiği zaman biz de Resul-i Ekrem'e bir seccade yayar, arkasına dizilir, namazımızı kılardık.
Enes bin Malik Hazretleri Hazreti Ebubekir radıyallahu anh zamanında Bahreyn'de zekat toplamakla görevlendirilmiş, Hazreti Ömer zamanında danışma meclisinde yer almıştır. Bu görevini yaparken de yine fıkıh ilmindeki derinliğiyle fıkıh meclislerinde dersler vermiş ve Hazreti Osman ve Hazreti Ali zamanlarında da bu hizmetlerine devam etmiştir. Enes bin Malik Hazretleri Efendimiz aleyhisselam'ın duası ile 110 yıl uzun ve bereketli bir ömür geçirir ve 100'den fazla çocuğu olur. Bu sahabi Efendimiz aleyhisselama hizmet şerefi, tefsir ve hadis konusunda yaptığı rivayetlerle fıkıh ilmini yaymasıyla kıyamete kadar bütün müminlerin üzerinde hakkı olan bir büyüktür. Enes bin Malik Hazretleri hizmetinde bulunmakla şereflendiği alemlerin efendisinin izindedir elbet. En güzel ahlak üzere yaratıldığı Kur'an-ı Kerim'de emir buyrulan Efendimiz aleyhisselama tabi olur bu hususta da. Güler yüzlü, tatlı dilli, merhametli, affedicidir o. Efendimiz aleyhisselam'ın duası ile büyük servetler içinde olduğu halde dönüp bakmaz dünya malına. Dağıtır hepsini fakir fukaraya. İlaç olur gariplerin derdine. Efendimiz aleyhisselam'ın hizmetinde öylesine aşkla çalışır ki anlatılmaz. Sevgili Peygamberimiz de onun hizmetlerini ve iyiliklerini söyler ve ona pek dua ederler. Basra'da vefat eden büyük sahabi buraya 9 ila 12 kilometre uzaklıktaki Tat denilen beldeye defnolunur. Enes bin Malik Hazretlerini anlattığımız bu son bölümümüzü bu büyük sahabinin Efendimiz aleyhisselam'dan duyup rivayet ettiği bazı hadis-i şeriflerle noktalıyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: herhangi biriniz kendi nefsi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemedikçe gerçek mümin olamaz. Birbirinize buğz etmeyiniz, haset etmeyiniz, kıskanmayınız. Birbirinize sırt çevirmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bir Müslüman için kardeşini 3 günden fazla terk etmek, küsmek helal olmaz. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, güçleştirmeyiniz, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz.
Ben yürürüm yane yane, Aşk boyadı beni kane.
Teyemmümün farzları üçtür. Abdest almak için lazım olan teyemmümle gusletmek için lazım olan teyemmüm birbirinin aynıdır. Yalnız niyetleri farklıdır. Bunun için bu iki teyemmümden birisi diğeri yerine kullanılamaz. 1. Niyet etmek olup bu şarttır. 2. Ellerini pak toprağa vurup yüzüne kaplayarak meshetmek. 3. Ellerini bir daha toprağa vurup önce sol eliyle sağ kolunun ve sonra sağ eliyle sol kolunun her tarafını meshetmek. Bunlar dahi rükündür. Maliki'de ve Şafii'de teyemmüm namaz vaktinden evvel caiz değildir ve bir teyemmümle birden fazla farz kılınamaz. Altı şeyle teyemmüm yapmak caiz değildir. Meğer o şeylerin üstlerinde toprak tozu buluna. O şeyler şunlardır: Demir, bakır, tunç, kalay, altın, gümüş ve bütün madenler. Sıcakta eriyen bu metallerden ve sıcakta yumuşayan camdan ve üzeri sırlanmış porselenden maada her şeyle teyemmüm caizdir. Lakin toprak cinsinden olmak şarttır. Bir toprağa bevledilmiş, sonra kurumuş olsa orada namaz kılınır. Ama o yerden teyemmüm olunmaz. Teyemmüm yapabilmek için suyu aramak ve arayıp bulamamak ve bir Müslüman ve adil kimseye sormak ve o adil dahi salih olmak şartındandır. Teyemmümün şartları beştir. 1. Niyet etmek. 2. Meshetmek. 3. Teyemmüm ettiği şey toprak cinsinden olmak. Toprak cinsinden olmazsa üzerinde toprak tozu bulunmak lazımdır. 4. Kullandığı yer cinsi şeyin veya tozun pak olması lazımdır. 5. Suyun istimaline hakikaten veya hükmen kudreti olmamak. Hastalıktan sonra kollardaki ve ayaklardaki halsizlik de özürdür. İhtiyarlardaki halsizlik de böyledir. Bunlar namazlarını oturarak kılar. Bir kimse suyu bulsa ama suyun bulunduğu mahal bir milden ziyade ise teyemmüm caizdir. Bir milden eksik ise ve vakit geçmeyecekse teyemmüm etmek caiz değildir. Ve eğer bir kimse suyu arasa ve bulamayınca teyemmüm edip namazı kıldıktan sonra suyu görse namazı iade etmez. Bir kimse binekli olsa, inerse yoldaşları onu beklemese atının üzerindeyken teyemmüm eder ve ima ile namazını kılar.
Yol korkulu veya hava soğuk olur ve guslederse hasta olması muhtemel bulunursa teyemmümle namazını kılar. Yola gidenin heybesinde bir kiremit veya bir tuğla bulundurması lazımdır. Zira teyemmüm edecek olsa ortalık yaşsa o zaman tuğla ile teyemmüm eder, namazını kılar.